Bırakma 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 bırakma. Bırakma birliği bırakma. Bırakma.
Mage
Bırakma için saplı bırakma.
Bendeler. Parazit.
Kür attım.
Magi'ye tekli aldım.
İçinde hepsi.
Kürünü aldım. Bırakma birliği. Bırakma bırakma bırakma. Kerem içimize gir. Hazır.
İçindeyim.
Tor attım. Bas. Bas kafana. Bas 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 bas. Magi'ye devam et. Şimdi birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Malis'i tekrar. Birliğe bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Scream.
Bırakma. Magi'ye tekli aldım.
Tutarsın.
Kaplı.
Destler bende. At desini bana birden hemen birli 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 kafanda Malis'i. Bırakma bırakma bırakma. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Bırakma bırakma.
Kür attım.
Ortaya kafana tor attım. Bas. Bas bas bas. İçin saplı.
Onlar da kör, devam et. Onlar da kör, devam et.
İçin saplı Magi'ye tekli aldım.
Nice.
Kürünü attım ben.
Kürünü alsın. Aldım ben kürünü. Tamam çok güzel. Birliği bırakma. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Darla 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 darla. Birliği darla darla. 80'i çiftle.
80'e.
80'i çiftle. Birliği bırakma. Magi'ye tekli aldım.
Bendeler yine. Tutarsın.
Kür attım.
Kürünü aldım.
Abi her scream tutuyor, ben anlamadım ki.
10 kaldım senin için toplu.
Bir daha bir linkim attım.
Bırakma. İçin saplı.
Bir linkim yok.
Magi binik bitti Magi'nin.
Saplı saplı için saplı. Birliği bırakma. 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 Öldü hemen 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 C, D, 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 DB'sine geç.
Benim de bitti. İsmet tutarsın.
DB'sine geç. DB'sine geç.
Abi tut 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 tut.
Tamam tek mage kaldı. Tek mage. Des atla des.
Kanka hepsi kafamda, vurun.
DB'sine geç. DB'sine geç. Tur attım. At desini mece. Torlu bas. Bas oraya. Bas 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 bas.
El döndü lan.
Kaldırdım hemen.
Kaldır.
Geç şimdi.
Kaldırdım kaldırdım. Hemen zaten birledim Pres Malisi. Bu şey varıyor varıyor. Devam. Hemen kafamdaki Ragnes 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 DB'li.
Oynattım ben seni.
Hemen en arkada pozitifi gördün mü? Küçülmüş süperli. Vur.
Evet.
Bırakma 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 bırakma. İçin saplı.
Öldü o ya, hadi.
Meycini gördün mü? En arkada meyci. En arkada birledim birledim. Koş DB'li.
Sıkrayam. Sıkrayam'a başla.
Bırakma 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 bırakma. Malisi. Bırakma
Sıkrayam.
Onun al oynatayım.
bırakma bırakma bırakma.
Onun al.
İçin saplı, için saplı, için saplı.
Scream'liyim.
Ben de scream'liyim.
Kür attım ben Mage.
Kürümü aldım. Magi'ye tekli aldım.
Her scream tutuyor, anlamadım ki.
Pardon.
Bırakma bırakma. Ortaya hazır. Bekle. Gel kafama tur attım. Bas. Bas hepsi içe.
Kür attım.
Bas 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 bas. Z'den oyna. Devam et. Z'den oyna. Devam et. Devam et. Devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Kendi kürümü aldım.
Kür attım.
Scream'le oyna.
Aha büyüdü. Büyüdü.
Büyüdü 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 büyüdü. Maalesef devam et devam et devam et devam et devam et devam et. Birliğe.
Tek yedi.
Hemen birliğe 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 birliğe. Birliğe
Bendeler parazit.
Mage tek.
birliğe geç birliğe geç birliğe. Hemen küçülmüş geliyor küçülmüş geliyor küçülmüş geliyor küçülmüş kafana tur attım. Bas. Bas kafana bas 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 bas.
Hepsi içinde.
Z'den devam et. Z'den devam et. Z'den devam et. Z'den devam et.
Çok güzelsin.
Devam et devam et devam et devam et devam et devam et. Z'den devam et. Hemen magesine git magesine git magesine git. Magesine git. Küçülmüş küçülmüş. Gazador vuruyor bak. Gazador vuruyor.
Scream.
Malis. Mage'ye tekrar aldım. Kürü gelsin.
Açılma çok.
Kürü Mage'ye bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. İçin saplı.
Büyüdü.
Birliği bırakma. Bırakma bırakma. Ortaya hazır. Gir içimize Kerem.
Öldü.
Evet.
Öldür.
Gir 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 gir. Tor attım.
DB DB
Girdim.
Bas kafana bas bas
DB DB.
Vur.
bas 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 bas. Bas bas bas. Hemen DB'sine geç. DB'sine gördün mü birliği? Birliği birliği.
Ulan düşecek yerlerde bir erken gitti ya.
Birliğe geç.
Kaldırdı kaldırdı.
Birliğe geç. Birliğe geç. Birliğe vur. Vur vur vur. Vur birliğe vur.
10 çektim.
Vur vur. Mage'ye tekle.
Tutarsın.
Almadım. Şimdi aldım teklisini.
Mana tekli var.
Kürüsünü de aldım.
Kür attım.
Kürünü de aldım. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. İçi saplı bırakma. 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 Birliği bırakma.
Hala bendeler.
Bırakma.
Çevirdim.
Bırakma. Birliği bırakma. Aldım Mage'ye tekle. Tekrar tekle. Bırakma. Bırakma. Kerem içimize gir. Hazır.
İçindeyim. 10.
Tor attım.
Öldü DB
Dön bana.
Bas.
mage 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 mage.
DB'ye geç. Hemen DB'ye geç.
Mage mage.
DB'ye geç.
Mage.
Magesine geç. Magesine geç. En arkada küçülmüş. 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 Küçülmüş bak. Küçülmüş. Küçülmüş. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Birliği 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 birliği. Bırakma. Mage'ye tekle aldım.
Parazitliyim.
Kürü gelsin.
Sıfır blinkledim.
Kürünü al. Kürünü al. Çok güzel. Ortaya sapsak ettim. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. Mage 1920. Bırakma. Bırakma.
Bir
Aldım onka. Bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Kür gelsin ortaya hazır. Kafama tur attım. Bas. Hepsi içte. Bas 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 bas. Hemen git birliğe. Birliğe git. Birliğe git. Magesine git. Magesine git. En arkada bak. En arkada gördün mü?
Ben de hazır.
Debeli. Bırakma bırakma.
Scream.
Mage kür gelsin.
Geç aldım ben.
Sıkıyorum, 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 sıkıyorum.
Aldım.
Hepsi bende. Tut. Al.
Bırakma bırakma bırakma. İçin saplı. Bırakma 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 bırakma.
Bıraktım.
Bırakma. Bir topla 10 kaldım senin için. Bırakma. Bırakma Mage'yi tekli aldım. Bırakma. Kerem içimize gir. Gir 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 gir.
İçindeyim.
Tor attım.
Evet.
Bas kafana bas. Bas. Bas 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 bas. Z'den devam et. Z'den devam et. Şimdi birliğe devam et. Birliğe devam et. En arkada koş. Kör geldi. At sen de bir körünü. At sen de körünü. At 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 at. İçin saplı.
Tamam sıkıntı yok kanka. Onlar da kör devam atamadım.
Bırakma bırakma. Mage'yi tekli aldım.
Tutarsın bir tur.
Kürünü aldım. Bırakma birliği bırakma bırakma bırakma. Bırakma. Malis tek.
Öldü bu.
Magesine geç. DB'sine git. Birliği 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 birliği.
Bir tur blink yedim.
Hemen birliği hemen birliği. Kaldırdı Mage'yi.
Kaldırdı, kaldırdı.
Kaldırdı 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 kaldırdı.
Kör hepsi. Hepsi kör, rahat oyna.
G tek.
Kaldırdı kaldırdı. Birliği gör. Birliği gör. Birliği gör. Birliği gör. Birliği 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 birliği. DB'li. Malisi. Hemen magesine.
Çekti bir de.
Hemen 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 Priest'ine.
On çevirdim.
Küçülmüş Priest.
Magesindeyim. Öldü.
Küçülmüş.
Magesi ölecek. Öldü lan.
Küçülmüş Priest. Küçülmüş Priest. Küçülmüş Priest.
Çekti.
Kafamda kafamda. R'deyim bak R'deyim. Ey senin. Hemen birliği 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 varıyor. Birliği varıyor. Birliği varıyor. Birliği varıyor. NPT'ye oynuyor. NPT'ye oynuyor. Birliği varıyor. Birliği varıyor. Birliği varıyor. Bırakma bırakma bırakma. DS hemen Excalibur Excalibur arkada arkada DS'li DS'li birliği. Tekrar tekrar DB'li. Kalkanı çıkardı bak. Devam et devam et. Devam et. Hemen ortada küçülmüş Priest gördün mü DB'li? Vur Malisi bırakma.
Geç on.
Birliği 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 birliği.
Bekle.
Bırakma bırakma bırakma. İçi saplı bırakma.
Büyüdüm.
G tek.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Çektiği yerde devam et. Çektiği yerde devam et. Bırakma. Bırakma. Ortaya hazır kafana tur attım. Gelişine. Dön.
Hepsi içinde.
Bas. Bas içine. Bas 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 bas.
Kaçlar.
Hemen büyümüşe vur. Büyümüşe vur. Hemen en arkada küçülmüş birliğe git. Küçülmüş birliğe git. Küçülmüş birliğe git.
Ben de evet.
Magiye tek aldım. Şunu aldım bırakma. İçin saplı. Bırakma birliği. Bırakma bırakma bırakma. En arkada mage var.
Öldü.
Gördün mü? Gör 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 gör. Birliği gör hemen çekmesin. Koş. Birliği gör çekmesin. Koş. Tur attım. Bas kafasına bas.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
Bas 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 bırakma. Git desket attığı yere git. Zıpladığı yere git. Devam et devam et devam et. Malis bırakma.
DB'sindeyim.
Bırakma. Magiye tekli aldım.
Malis'teyim.
Kürü gelsin. Çok güzel. Devam et devam et devam et. İçi arkan saplı. Arkan saplı bırakma bırakma.
Yere vur, yere vur, lan vur, ölecek, yere vur.
Bırakma bırakma bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma bırakma bırakma. Magiye tekli aldım. Bırakma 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 bırakma. Bırakma birliği. Ortaya gelişine tur attım. Bas içine bas. Bas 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 bas.
Blink
Mage almadım.
Bas.
attım benim. Uf, çok güzel blink attım.
Magiye tekli aldım.
Hepsi kör, devam et.
Körüm şu an. At sen çok güzel.
Hepsi kör. Onlar da kör. Onlar da kör.
Çok güzel kör. Çok güzel kör. Körüm şu an. Ben de bir şey göremiyorum. Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Bendeler.
Magiye tekli aldım.
Info. Blink'im yok.
Kürünü aldım. Tamam çok güzel. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Son lazım.
Gördüm ölme lan.
Birliği bırakma. Kaldırdım seni direkt. Kaldırdım kaldırdım kaldırdım. Devam et devam et devam et.
Partiyi ver ona, partiyi ver.
Teklimi aldım. Kanka beni çekmen lazım.
Aldım ben seni. Hadi be. İsmet tut beni kanka.
Magiye desat bas kafasına. Magiye desat bas kafasına. Bas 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 bas.
İsmet tutman lazım. Kanka 10. 10 kanka 10.
Bas bas kafasına bas.
Aldım ben seni.
Mage'nin kafasına bas. Z'den oyna. Magiye tekli aldım. Bırakma bırakma bırakma. İçin saplı. En arkada en arkada en arkada CC preslerini gördün mü?
Arkasına ölecek.
Koş.
Hepsi bende,
Birliği
DB kanka bu.
blink'im yok.
bırakma, birliği bırakma, birliği bırakma. Aldım teklini.
Hadi lan.
Büyüdüm.
Öldü.
Kaldırdım seni. Kaldırdım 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 kaldırdım.
Kanka.
Kabım patladı.
Yere vur, yere vur, yere vur.
Bas bas bas.
Kanka benim Bas kafama bas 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 bas
Bas bas.
Çok güzelsin.
bas kaldırdım ben bas. Z'den oyna içine Z'den hemen bilediğim prese devam et.
80 kürdür atma.
Bilediğim prese bilediğim prese Malis.
Yanlar sıfır lan.
Bilediğim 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 lan bilediğim lan bile. En arkada mage'ini gördün mü? Koş.
G kür attım.
80'i çiftle 80'i çiftle.
13 aldım.
Magi'ye gör Magi'ye gör Magi'ye gör Magi'ye gör içi kapı.
Oynattım ben seni tur.
Bırakma bırakma arkana dön şimdi.
Magesine saftayım.
Bıraktım. Bas.
Scream'de.
Bas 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 bas. Çok güzel. Hemen birliğe devam et.
Düştü düştü düştü.
Hemen birliğe devam et.
Mage mage.
Hemen birliğe devam et. Devam et devam et devam et. Birliği bırakma Malis.
Gitmeyecek o.
Bırakma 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 bırakma.
G kür aldım.
Birliği bırakma.
Beyler bir scream.
Bırakma.
Scream.
Bırakma birliği. Bırakma bırakma bırakma. DB'li tekrar bırakma bırakma bırakma. Bırakma.
Öldü.
Bırakma bırakma bırakma. Malis tekrar bırakma.
Ben de uzadım. Des gel, des gel, des gel.
Bırakma. Adresini MC'de sat, MC'de sat, için sapla. Bırakma bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Bırakma bırakma. İçin tek Magi'ye tek aldım.
Bendeler. Bilincim yok.
Magi'ye dester hazır. Adresini MC.
At.
Tur attım. Bas kafasına bas. Bas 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 bas. Z'den oyna şimdi. Z'den oyna. Atla birliğe devam et şimdi.
Bendeler.
Birliğe devam et. En arkada bak gördün mü? En arkada, en arkada, en arkada.
Bilim ton, bilim ton, bilim ton.
Birliğe, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Birliğe devam et. Tekniğini aldım. Devam et, devam et. İçin saplı bir tur. Bırakma birliği. Bırakma, bırakma, bırakma. En arkada dester bende. At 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 hemen bana.
Mage öldü.
Birliğe vur hemen. Bırakma, bırakma. Birliğe vur. Vur, vur, vur. Hemen koş koş koş. Magesine koş, magesine koş, magesine koş.
Magesindeyim.
At desini bana koş koş koş. Birliği vur, vur, birliği. Çekti, çekti, çek. Çektiğine devam et, çektiğine devam et, çektiğine devam et. Kafası torlu. Çektiğine devam et. Birliği, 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 birliği.
Enes o bende, sen diğerine dön. Enes.
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Birliğe vur abicim. Birliği bırakma, birliği bırakma, birliği bırakma.
Öldü.
Git en arkada, en arkada mecini gördün mü? Koş. DB'li, birliği, birliği, birliği koş. Birliği çekiyor bak, çekiyor. Git çektiğine vur, çektiğine vur Malis'i. Çektiğine vur Malis'i.
Malisli.
Birliğine vur, birliği çektiğine vur.
Dön. Arkanı kapla kapla.
Hemen magesine git, magesine git, magesine git. Git, git, git. Bak şov vuruyor, bak şov vuruyor, şov vuruyor. DB'li, DB'li, DB'li.
Ben GC'sindeyim.
Gelişine tur attım. Bas. Bas kafana, bas, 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 bas.
On gelsin.
Magesine devam et şimdi. Mage'ye tekrar aldım, kürünü de aldım. Bırakma Mage'yi.
Çok güzel.
Birliğe devam et, birliğe devam et, birliğe devam et.
Bendeler. Ah be kaldır kanka hemen.
Kaldırdım seni hemen, kaldırdım, kaldırdım. Birliğe devam et, birliğe devam et, devam et, devam et. Birliğe devam et.
Çok güzelsin.
Devam et birliğe, devam et birliğe. Birliği bırakma, birliği bırakma.
Sana
Malis'i tekrar.
Süperdeyim.
Geldim.
Bir tur daha zıpladım ben.
Bırakma,
kürünü attım.
Sıkıntı yok.
Mage'ye tekrar aldım. Bırakma birliği, birliği bırakma.
Bir linkim var.
Malis'i tekrar. Bırakma, bırakma, bırakma. Devam, devam.
Onu alırsın.
Devam.
İsmet tut kanka.
Kaldırdım seni direkt. Ben de at desini bana bas kafama bas. Bas, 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 bas kafama bas, kafama bas, bas.
Gelme.
Torsuz öldüler lan.
Tamam, sıkıntı yok.
Allah torsuz öldüler amına.
Çektiği yere git, çektiği yere git debeli. Hemen büyümüşe git, büyümüş, büyümüş.
Kür attım. Dikkat et.
Aldım onka kaçma. Aldım onka kaçma. Ortaya hazır 2. Hazır 1. Tor attım. Bas.
Kürümü aldım ben.
Bas hepsi öldü. Bas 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 bas. Hemen birledim öldüm. Manyak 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 manyak.
Oynattım ben sana, ölmeyeceğim.
Ölme.
Sıkıntı yok, aldım. İsmet tutarsın.
Sana kür attım ben.
Adresini MC'de sat, MC'de sat, MC'de sat,
<clears throat>
Bir attım kanka sana.
MC'de sat, MC'de sat, MC'de sat.
Kür attım.
Hemen birlediğim ekstra vur. Debeli vur.
Bir aldım.
Bendeler.
Kür alacağım sana.
MC tekli aldım. Hemen birlediğim meç. Gördün mü? Arkada koş. Birli süperli. Birli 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 birli.
Kür attım. Dikkat et.
Birliğe vur, birliğe vur. Birliği bırakma, birliği bırakma, birliği bırakma, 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 bırakma.
Sana tek. Kür attım ben ona.
Hemen birlediğim varıyor. Birlediğim ekstra vur.
1920.
Debeli.
Dikkat et.
Birlediğim varıyor.
Bir tur birlikledim.
Birlediğim varıyor. Mage'ye tekli aldım.
Kür attım
Ice'deyim.
Bilinçim yok.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Bir 10 çevirdim ben.
Bilediğim bırakma, bilediğim bırakma.
Oynattım ben seni, rahat ol.
Bırakma, bırakma, bırakma. Kör at. At sen de bir körünü. Körüm şu an, hiçbir şey göremiyorum.
Kür attım.
Bendeler kanka, beni bir oynatman lazım.
Sana tek çevirdim.
Aldım ben seni, rahat ol, ölmeyeceğim.
Bilediğimi bırakma.
Kür attım sana.
Bilediğimi bırakma abicim.
Devam et, devam et, devam et.
Bilediğimi bırakma. Ortaya hazır.
Kür attım.
Tur attım. Bas. Bas.
Kür attım.
Bas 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 bas.
Sana tek.
Z'den oyna. Bendeler. Hemen bilediğim pres.
Kürünü aldım.
Dön. Bilediğim pres.
Kür attım.
Bilediğim pres. Billi billi. Arkada meyce meyce meyce.
10 çevirdim.
Billi billi. Billiye vur. Billiye vur.
Kür attım.
At desini meyce çık oradan şimdi. At desini meyce çık oradan. At.
Çok uzaklaştım.
Bir subside attım. Hemen bilediğim mage.
Kür attım. Tek 10.
Oynattım ben seni turu, ölmeyeceğim.
Ah.
Kür attım.
Teklimi aldım.
Z oyna kanka. Z oyna.
Hemen bilediğim Mike Zero. Mike Zero kafamda Malisli.
Bir 10 çevirdim.
Mike Zero, Mike Zero. Çok güzel. Hemen Ragnes var. Ragnes DB'li. Billi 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 billi.
Bendeler, tutarsın.
Demek. Hemen arkada Mage'i var.
Mage'ye kür attım. Ölme.
Gördün mü? Mage'ine git. Aldım teklini.
Tek attım.
Mage'in teklini aldım. Mage'in arkasına dön. At desini Mage'e. Benim kafama at desini.
İçindeyim.
Bıraktım. Bas. Bas bas bas. Hemen bilediğime vur. Bilediğime vur. Bilediğime vur. Vur bilediğime.
Sana tek dikkat et.
İçine bir subside attım. At desini Mage'e çık şimdi.
Aldım ben de seni.
At desini Mage'e çık şimdi. At desini. Hemen bilediğim varıyor. Hazır. Denk ben DB'li. Vur. Hemen soldaki Ragnes Malisli.
Süperliyim.
Ragnes, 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 Ragnes.
Mage'ye kür attım.
Mage'ye tekli aldım.
Kit.
Kapta kapta kür attım.
Ortaya hazır.
Kaptayım. Çok güzel.
Kafama gir iç içe. Tor attım. Bas. Bas hepsi iç içe.
Rest oynattım turu, rahat ol.
Bas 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 bas. Aldım 10K. Kaçma. Hemen bilediğim Excalibur hazır. DB'li. Birli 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 birli. En arkada CC Presser koş. DB Presser. Süperli. Birli birli birli.
Bendeler.
Mage'ye tekli aldım.
Sana tek.
Birliği bırakma. O birliği bırakma. Çektiği yerde de devam et. O birliği bırakma. O birliği bırakma.
Çıkamadın mı?
Bırakma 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 bırakma. Bırakma. Mage'ye tekli aldım.
Desat vurdum 10 günlerde.
Aldım teklisini. Bırakma bırakma bırakma.
Çok güzel.
Mage'ye hazır. At desini Mage'e. Tor attım. Bas kafasına.
İçindeyim.
10
Hepsinin içindeyim.
Hepsi iç içe.
çevirdim.
Bas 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 bas. Bas bir aldım bir onka. Hemen birli Darkness DB'li. Vur Ragnes'e. Ragnes Ragnes Ragnes.
Kür attım.
En arkada CC Presser koş.
Sana tek.
Birli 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 birli.
Kür attım kanka.
Aldım Mage'ye tekli. Mage'ye de kür aldım. Bırakma.
1920.
Bir ortaya subside attım.
Kür attım.
Bırakma bırakma bırakma. Ortaya hazır. Tor attım.
10 çevirdim.
Bas.
Kürdeyim.
Bas ortaya. Bas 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 bas. Hemen çık geri bir tur. Çık geri çık geri çık geri çık geri. Hemen gelen birli Mike Zero DB'li.
Restore öldü.
Birli birli birli.
Kür attım kanka dikkat et.
Hemen solda DKS'li Axel DB'li.
Mage'ye tek.
Malis.
Kapta. Kür attım.
Birli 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 birli. Hemen the şampiyon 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 DB'li.
Kür attım.
Şampiyon şampiyon. Bendeler.
Sana tek.
Teklimi aldım. Bırakma.
Kür attım.
Ortaya bir subside attım. Bırakma bırakma. The Hangman hemen hemen The Hangman'i gördün mü? Malis'i birli birli birli. Devam et devam et devam et devam et.
Kür attım.
Devam et. Ortaya hazır. Kafama tor attım. Bas. Bas içine bas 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 bas. Hemen the şampiyon var. Gördün mü DB'li?
Bendeler.
Birli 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 birli. The şampiyon şampiyon şampiyon.
Mage'ye tek. Kür alacağım.
Maget. Şampiyonu bırakma, şampiyonu bırakma, şampiyonu bırakma, bırakma şampiyonu.
10 çevirdim elime.
Hemen CC presere at deseni bana.
Attım kür.
At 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 at.
Tek attım.
Birliğe, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Çok zıpladım ben.
İçini saplı bırakma.
Tutarsın. Tut tut tut.
Bırakma o birliği.
Onu tut.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Ölme. Ölme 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 ölme.
Aldım tekini. Aldım tekini, kürünü aldım.
Okçular mana çekiyor ya.
Birliği bırakma, birliği bırakma.
Mana çekiyorlar abi.
Aldım bir toplu onka. Ölme, çek CC presi çek kanka. CC presi çek.
Aldım CC'yi. Kafan kör, rahat ol.
Ortaya hazır, kafama gel kafama. Tur attım. Bas. Bas kafama. Bas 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 bas. Hemen parti başkanı gördün mü?
Kür attım.
Birliği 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 DB'li. Parti başkanını bırakma.
Sana tek.
Çektiği yerden de bırakma. Çektiği yerden bırakma.
Kürünü attım.
Kendi kürümü aldım.
Oynattım ben seni.
Kür attım.
Neredeler?
Kendi kürümü aldım. Bırakma o birliği. Birliği bırakma. Birliği beni çekmen lazım.
10 çevirdim ölme.
Aldım ben seni.
Kür attım.
Rahat ol. Devam et buradan.
Bırakma o birliği. Bırakma bırakma. İçini sap.
Mage'ye tek.
Bırakma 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 bırakma. O birliği bırakma. Çektiği yerden de devam ediyorsun.
Mage'ye boş kür.
Tekliği verdim, bırakma.
M20'de ne ya?
Kitim.
Bırakma o birliği, bırakma. Ortaya arkana dön, tor attım, bas.
Ben de.
Bas. Aldım onka.
Onum yok.
Çok güzel. Z'den oyna, Z'den, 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 Z'den.
Aslıyım.
Z'den oyna, Z'den. Birliğe devam et, birliğe devam et. Birliği bırakma.
10 çevirdim.
Bırakma birliği amına koyayım.
Kör öldü.
Bırakma bak, kazador vuruyor. Sikeceğim belanı zaman bak. Vur. Vur. Bırakma birliği, bırakma.
Öldü.
Hemen parti başkanı, parti başkanı.
Devam mage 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 solda
Ortaya
Gel gel gel.
solda.
tor attım, bas. Bas kafana, bas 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 bas. Hemen mecine git, mecine git, mecine git, mecine git, mecini gör, mecini gör, mecini gör.
Şov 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 kafasında.
Gör, şovu gör, şovu gör, şovu gör, şovu gör.
Çok güzel.
Biledim bak, biledim, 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 bilediğime git, bilediğime git.
Mecindeyim.
10 çevirdim.
Bırakma o bilediğimi, bırakma, bırakma, bırakma.
Kür attım.
Bendeler kanka, kaosuyum, ben
Oynattım ben seni, rahat ol.
10 çevirdim.
oynatman lazım.
Çok güzelsin.
Teklimi aldım, çok güzel onka. Bilediğimi bırakma, meci bırakmıyorsun.
Bir oynattım, devam et.
10 çevirdim.
Meci bırakmıyorsun, meci bırakmıyorsun, meci bırakmıyorsun, bırakmıyorsun, bırakma.
Süperliyim.
Meci bırakmıyorsun, Malisi tekrar, bırakma, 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 destler bende, at, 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 hemen birliğe vur, hemen, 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 ortaya tor attım, bas.
Sana tek kanka. Kür attım. 10 çevirdim. Kürdeyim.
Bas ortaya, bas, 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 bas. Hemen birliğe devam et, birliğe devam et, birliğe devam et, Malisi, birliğe devam et. Devam et birliğe, birliğe devam et, birliğe devam et, destler bende olsun. Birliğe devam et, devam et, devam et, devam et. At desini bana, at, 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 kafamda, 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 birliği, meci, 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 mecine vur.
Oynatmıyorum seni bilerek.
Sana tek.
Mecine vur. Bırakma mecine, kaosuyum ben, bırakma. Aldım ondan.
Ters aldım seni tur. Evet oynattım.
Mecini bırakma, mecini bırakma, mecini bırakma, bırakma meci. O birliği bırakmıyorsun. Kendi
Mervan da var.
10 çevirdim.
kürümü aldım.
Kür aldım diye oynatıyorum.
Bırakma o birliği, bırakma, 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 bırakma.
Devam et.
Bak tek.
Bendeler.
Bırakma, gelişine hazır.
Kırayım.
Tor attım. Bas. Hepsi iç içe bas.
Geri kale.
Kaldırdım seni hemen.
Kaldım kanka. Sıkıntı yok.
Kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım. Kaldırdım. Birliği bırakma. O birliği bırakma. Birliği bırakma. O
Ters
10 çevirdim.
birliği bırakmıyorsun.
aldım ben seni.
Kür attım.
Bırakmıyorsun o birliği. Bırakmıyorsun, bırakmıyorsun beyler.
Bendeler. Ve
Ölmedi lan.
Bırakmıyorsun.
oynattım bir tur.
Bırakmıyorsun, için saplı. Bırakma. Bırakma, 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 bırakma.
Sana tek.
Bırakma, bırakma, bırakma. O birliği bırakma.
10 çevirdim.
Bırakmıyorsun. Ortaya arkana tur attım. Bas. Bas gelişine bas.
Magi'ye tek.
Birliği de vur. Birliğe de devam et. Birliğe de devam et. Birliğe devam et. Birliğe
Bendeler, rahat
Sen
devam et.
oyna.
Birliğe devam et.
kür attı.
Birliğe devam et Malisli.
Kürü attı.
Bırakma, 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 bırakma. Birliğe bırakma.
Bak DB'sindeyim. Hepsi burada.
Bırakma.
Beyler booster atın.
İçini saplı.
Sürekli booster atın.
Bırakma, bırakma, bırakma. İçini saplı. Devam et, devam et, devam et. Birliği bırakmıyorsun.
Magi'ye tek.
Birliği bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun, bırakmıyorsun. Kerem içimize gir. Tur attım.
İçindeyim.
Bas. Bas, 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 bas.
Hepsinin düşmesi lazım.
Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et. En arkada birliği koş. Debeli. Bırakma birliği.
Malisli.
80 kürünü at. 80 kürünü at.
Kitim.
At 80 kürünü magiye kür aldım.
Attım. Kür attı.
Öldü. DB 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 DB.
Mecne yani parti başkanı, parti başkanı, birliği,
Oynadım.
Sol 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 sol.
birliği, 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 birliği. Parti başkanı, parti başkanı kafasına tur attım, bas.
Bendeler.
Bas, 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 bas. Birliğe devam et, birliğe devam et. Birliği, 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 birliği. Bırakma, bırakma, bırak, bırakma o birliği, bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma.
Bende hepsi. Rahat ol.
Magiye tekli aldım.
Bir tur blinkledim. Rahat ol. Bir blinkim var bak.
Kürünü attım. Kazadora gel. At desini Kazadora, birliğe vur hemen.
Tutman lazım.
Kazadora desin. Magiye çok güzel. Magiye tekli.
Kanka.
Aldım aldım aldım.
Çok güzelsin.
Bırakma o birliği. Mecini bırakma. Mecini bırakma. Mecini bırakma.
Hepsi bende.
Çevirdim.
Bırakma o birliği. Meci, meci, beyler, mec, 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 Malisi tekrar bırakma.
Kırayım beyler. Kırayım.
Bırakma, bırakma. Çok güzel, ortaya hazır. Tur attım.
Part.
Bas. Bas, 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 bas,
Kaldırdı.
Hepsi kör, rahat oyna.
Kaldırdı.
bas, bas, bas. Hemen birliğe devam et.
Kaldırdı.
Hemen birliğe devam et. Hemen birliğe devam et. Debeli.
10 çevirdim.
Bendeler.
Magiye tekli aldım. Bırakma birliği.
Şuradayım.
Bırakma, bırakma, bırakma.
İçindeyim.
İçin saplı.
Lure'deyim.
Bırakma.
Sana tek.
Büyümüşe vur. Büyümüşe ortaya tur attım.
Hepsi içinde.
Bekle.
Bas. Bas içine bas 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 bas
İçindeyim kanka.
10 çevirdim.
bas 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 bas. Hemen birlediğim varıyor arkada varıyor. Birliği Excalibur Malis. Devam et. Magi'ye tekli aldım.
Magi'ye kür.
Tutayım.
Kürü gelsin. Teklisini aldım.
10 çevirdim.
Hemen magesini gördün mü? Adresini bana birli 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 birli.
Bir daha kür 10 çevirdim ben.
Desin. Desat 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 birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
İçini saplı. Bendeler kanka, beni bir oynatman lazım. Bir sataj attım.
Aldım ben seni, ölmeyeceğim.
10 çevirdim sana.
Rahat ol.
Kürünü at.
Teklimi aldım. Kürümü aldım. Bırakma o birliği. Birliği bırakmıyorsun. Birliği bırakmıyorsun.
10 çevirdim.
Gelişine hazır. Birliği bırakma. Bırakma bırakma. Teklisini
Magi'ye tek attım.
Tutayım.
aldım.
Kür at.
Kürünü aldım.
Blinkledim ben bir tur, devam et.
Hazır ortaya gir içimize.
Kür attım.
<clears throat> İçindeyim.
Kör attım.
10 çevirdim.
Bas. Bas ortaya. Bas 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 bas. Hemen birliğe devam et. Kör at kanka. Bir kör at. Bir kör at. Bir kör at.
Attım körüm ben. Demin attım kanka.
İçini sapla. Bir 10 kaldım.
Tutarsın.
Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Tersteyim.
Birliğe devam et. Birli MC. Birli beyler.
Arkan.
Birli. Bırakma Magi'ye tekli aldım. Bırakma birliği. Git zıpladığı yere devam et. Git zıpladığı yere ben kendi kürümü aldım.
Sana tek.
Beni çekmen lazım.
Oynattım ben seni. Rahat ol,
Teklimi aldım.
Arkan.
rahat ol.
Birliği bırakma. Bırakma birliği. O birliği bırakmıyorsun. Bırakmıyorsun o birliği.
Sana
Mage'i darlıyorsun. Mage'i darlıyorsun. Malis'i tekrar bırakma.
Mage 1920.
Ben de öyle içindeyim.
Bırakma.
Tutarsın.
Öldü.
Kaldırdım seni.
Kaldır.
Öldü hemen parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı, parti başkanı.
DB solda solda.
Kafama gel. Tur attım. Bas.
Hangi? DB bırakma, DB bırakma.
Bas kafama bas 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 bas.
Öldü öldü, DB bırakma.
DB vur. Tamam DB vur.
Öldü öldü öldü.
Öldü mü?
Ben de daha geri tutman lazım.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü öldü, bitti bitti.
Öldü.
Kaldır beni kanka.